Hoş geldiniz. Bugün Eymen ve Utku'yu kışkırtacağız. Hepimiz buradayız arkadaşlar. İrem'in kardeşi, yani kanalın sahibi Melisa'nın, yani İrem'in yani <laughs> söyleyeyim.
Kanal sahibinin kardeşi.
Ha, evet öyle diyeyim. Kanal sahibi kardeşi. Tuğbiş yanımızda. Tunik burada görünmüyor. Ve ben varım arkadaşlar. Şu anda şu ikisi şurada oyun oynuyor. Biz sizinle birlikte onları kışkırtacağız.
Hadi başlayalım.
Gelin hep beraber başlayalım.
Hadi ilk başta çim koparıp onların üstüne atalım.
Evet hadi.
Arkadaşlar ben
Nasılsınız?
Merhaba.
Hello.
Merhaba. Merhaba.
Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar şimdi oyunlarını bozmaya gidelim hadi.
Ben kafalarına Arkadaşlar şu anda hala bakar mısınız?
Ay özür dilerim. Ne yapacağız?
Oyun oynuyorlar.
Ne yapacağız?
Oyunlarını bozacağız.
Bekle. Hayır, hayır Asya, hayır. İki zaten soru geliyor. Hayır İrem, çık, hayır İrem, hayır. Ben de oynayacağım.
Kameradasınız. Merhaba deyin.
Merhaba.
Biz de oyun oynayacağız.
Hayır, biz de oyun oynayacağız.
Hayır. Biz de oyun oynayacağız.
Hayır. Asel. Biz de oynayacağız.
Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Ya beni niye izlemiyorsun?
Kapat kamerayı.
Hayır.
Bırak.
Arkadaşlar ben şu anda onlardan kurtuldum. Gidiyorlar. Salak ya.
Çok güzel bir şey buldum. Arkalarından <laughs> hem Tuna'yı şaplak atsın hem de üzerine çim atsın.
Harika. Hadi bakalım siz yapın.
Nasıl? Ya sen şaplak atacaksın. Nasıl? Şaplak atacağız sonra bunu öldüreceğim. Utku ya.
Yalnız bir şey değil mi? Bizi izliyorlar.
Ya döner misiniz kardeşim? Kime bakıyorsunuz ya? Dönün.
Hadi gidelim.
Hadi. Bir tane oyun kurmaya geldik.
Oyun bulduk.
Evet. Evet. Among Us oynayacağız biz telefonda.
Arkadaşlar şaka yapıyoruz.
Evet. Among Us oynayacağız biz telefonda.
Şaka yapıyoruz bu arada.
Onun videosunu çekeyim.
My name is Cha Cha. Clap clap cha cha cha.
Clap clap cha cha cha.
Biz de şarkınızı bozmaya geldik.
Evet.
Clap clap cha cha cha.
La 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 la. La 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 la.
My name is Boom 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 Boom. My name is Chicky. My name is Clap clap cha cha cha.
Şarkı.
My name is Chicky.
Chicky cha cha.
Bom bom. Chicky Jack bom.
Chicky cha cha. La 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 la.
Hayır.
La clap clap cha cha cha.
Arkadaşlar acayip kötü oldu şu an Tuna oynuyor.
İtekleyelim mi
Ya düşerler kızım. Bu arada arkadaşlar yorumları şöyle yazmışsınız diyemem. Şöyle bir şey oluyor. Biz hep burada çekiyoruz videoyu. Çünkü burası açık alan ve güzel oluyor.
Evet.
Oo geliyorlar. Ay gidiyorlar pardon arkadaşlar.
Gidiyorlar.
Onlar gidiyor.
Arkadaşlar hadi toplanın. Yeni bir kışkırtma bulmamız gerekiyor.
Benim benim kaçtı.
Buldum şu çubukları.
Toplanıyor mu?
Eyvah bize geliyorlar. Arkadaşlar bize çim yoluyorlar.
Hayır. Gel oraların yanına oturup Utku, Yusuf Eymen diye bağıralım. Şöyle yapalım.
Evet hadi gelin. Gidiyoruz.
Evet gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Utku, Yusuf Eymen, Utku,
Arkadaşlar çim koparıyorlar.
Yusuf Eymen, Utku, Utku.
Ay! Ya bana atmıyorsunuz, onları atıyorsunuz. Ben kameramanım. Utku. Ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Git. Tövbe yarabbi tövbe ya. <laughs> Yav yav. Evet arkadaşlar şu anda Tunan orada. Evet arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an laf ediyorlar birbirlerine.
Evet.
Hadi siz de bizi kışkırtın haydi. La la la.
Hadi.